Ve beşinci kolay amel, bakın bunlar ne kadar kolaydır değil mi? Birincisi iyi niyeti, ikincisi duaydı, üçüncüsü istiğfar, dördüncüsü salavat, beşincisi de Allah'a şükür etme kardeşlerim. Allahu Teala kendi kitabında buyurdu ki ve in ta'udu ni'metallahi la tuhsuha. Nimetlerimi saymaya kalksanız saymakla bitiremezsiniz. Her bir insanın bir nefesinde iki kere nimet gizlenmiştir. Nefes alma bir nimet, nefesi vermek bir nimet. Onun için sen nefes alırken bile bir kere şükretsen, nefes verirken bile bir kere şükretmen lazım. Yani böyle yapsak bile yine de Allah'ın izni az olur. Nefes almak bir şükür gerektiriyor, nefesi vermek bir şükür gerektiriyor. Evet, Allahu Teala buyurduğu gibi ve seyecziyallahu şakirin. Allah şükredenlerin ecrini elbette verecektir. Ve yine Allahu Teala buyurdu ki in şekertum le ezidennekum. Eğer benim nimetlerime şükür ederseniz ben ziyadeleştireceğim Allah dedi. Yani eğer evinizde bir darlık varsa, bir sıkıntı varsa, insan geçiminden bir sıkıntı duyuyorsa devamlı şükür etmesi. Allah dedi ki burada eğer benim nimetlerime şükrederseniz muhakkak ki ben size olan nimetlerimi ziyadeleştireceğim. Evet ve yine Allahu Teala buyurdu ki ve la tecidu ekserahum şakirin. Bu Kur'an'da geçen şeytanın sözüdür. Şeytan dedi ki sen kullarından çoğunu şükredenlerden bulmayacaksın. Yani aslında şükürsüzlük şeytanın bize yaptırmak istediği bir şeydir. İnsanın şükür etmemesi, nankörlük yapması. Halbuki bu düşünün ya, böyle güzel bir beldede bile insan Rabbine ne kadar şükretmesi lazım. Bir düşün Afrika'yı düşün, bugünkü Suriye'yi düşün, Irak'ı düşün, Arakan'ı düşün. Bir de kendi ne güzel bir beldenin içindesin. Sıcak değil, soğuk değil, meyven var, göletin var, nehrin var, doğal gazın gelecek Allah'ın izniyle. Daha ne istiyorsun Allah'tan? İşte insan bunun içinde Allah ne kadar hamd etmesi. Vallahi bunu yani şu an bizim bu camide kadınıyla erkeğiyle her birimizin gerçekten Allah'ın çok salih bir kulu olmamız lazımdır. Çok salih bir kulu. Çünkü niye? Allah'a şükür için bize bütün donanımlar verilmiş. Hem bedenen hem çevre olarak her birimiz bu nimetlerin içinde gece gündüz Rabbimize hamd etmesi lazımdır. Ama ne yazık ki şeytanın dediği burada daha baskın oldu. Sen çoğunu şükredenlerden bulamayacaksın Allah diyor. Evet ve Peygamber Efendimiz diyor ki yiyip, yiyip şükreden kişi, yani yemek yedikten sonra şükreden kişi sabreden oruçlu kimse gibidir. Bu da Buhari ve Tirmizi'de geçen bir hadistir. O halde gece ve gündüz elde ettiğimiz küçük ya da büyük bütün nimetlere, rahatlığa şükretmeyi adet haline getirmemiz lazım. Mesela bir kimse evine girdiği zaman evine, oh be, baktı ki çocukları yatıyor. Elhamdülillah sobası yanıyor. Elhamdülillah ya Rabbi, bu nasıl bir nimet. Sabah işe gittiğin zaman çocukların huzur içinde olması ne kadar büyük bir nimettir. O çocukların yatması var ya, ne kadar büyük bir nimettir ama biz anlasak bunu. Bugün git hastahanelere, Birçok çocuk, birçok bebek, birçok genç oksijen şeylerine bağlanmışlar, cihazlarına nefes alamıyorlar. Anne babalar hastane kapısında aylarca bekleyenler var. Hele bir fakültelere gidin, bu kanser hastalarının olduğu yere gidin, insanın imanı o zaman daha artacak kardeşlerim. Evet, Allahu Teala bize bu konuda da tam bir gayret versin, bize başarı versin, bize yardımcı olsun.